Lazım abi.
Mert dur, Mert dur.
Evet.
Pardon kanka, görmedim.
Utku yavaş.
Bir rampa
Utku yol ver.
Toksik tank mank bir şey alırım.
Tuğkan bitirdik bitirdik bak.
Sus, sus, ne ayıktırıyorsun? Ne ayıktırıyorsun Fulya? Ne ayıktırıyorsun? Ulan Allah'ım ya. Gel gel. <laughs> Arkana bak amına koydum.
Utkucuğum canım.
Dur şimdi dur dur. Kötüymüş. O şey yok çünkü. Ya kötü değil de.
Ne olur geçeyim lütfen.
Tamamen toksiklik üzerine.
Lütfen geçeyim. Lütfen. Lütfen geçeyim.
Kuleyi geçin. Aynen.
Arabamın üstünde silah var, kullanabiliyor muyum? Pata pata pata.
Atan siktim seni.
Gelenler beni salın lütfen, geçeyim kenardan ne olur.
Hadi Karavancı. Karavancı.
Dur.
Karavancı. Arkadan itiyorlar. Tamam Fulya'ya yol verin.
Durdum.
Fulya'ya yol verin.
Arkamdan gel.
Tamam.
Dur dur dur.
Siktir lan.
Kimsin lan?
Yol ver, yol ver. Atan dur.
Geçtim tamam.
Seni.
Bak geçersin yanımdan. Kim o? Kamyon.
Geçer misiniz? He bakayım.
Mert'ciğim, Mert'ciğim.
Aa, o araba bana bir gelsin. O araba bana bir gelsin.
Gel.
Rane yapma Rane, Rane, Rane. Rane kardeşim canım. Canım kardeşim.
Amına koydum.
Hadi artık küfür et. Hadi abla yayınlarda artık küfür et.
Evet dışarıda anabacı yapıyor yayınlarda.
Ya.
Kırmızı arabaya dokunan götür.
Karavan.
Çok hızlı, çok hızlı gidiyor.
Oğlum şu Atanı geçirmeyin lan.
Bana vuranın kırmızı arabası olmaz. Aa, Fulya'cığım teşekkür ederim ya. Adam adam. Ya ben gerizekalı mıyım ya?
Ya ama neden ya? Ama neden ya? Neden?
Al kardeşim.
Oğlum yaşadım lan. Yaşadım lan.
Klavye bozuldu.
Utku soldan geç.
Helal lan Koray.
Ah
Bu ne lan?
Utku geç önüme geç.
Mert'cim bak yapma.
Ablam.
Abla dur. Fulya abla dur.
Vurma
Geçtim geçtim geçtim.
Hayır.
Tukan, Tukan,
Gelmeyecek ki buraya.
Geçebilir miyim?
Aha geçtim.
Ya Atan, şimdi yani daha başındayız farkında.
Geçtik geçtik.
Arkayı görmüyorum ki ben.
Veyze dönüyor, Veyze dönüyor.
<laughs>
Yapamadım be.
Abi hayır.
Tuğkan bak ben sana hiç çarpmadım. Bak ben geçeyim. Beni bırak.
Evet çarpmadım.
Aha doşladım.
Tuğkan bak yalvarırım. Tuğkan lütfen. Tuğkan lütfen.
Tamam, tamam, Geç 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 çabuk geç çabuk. Diğerlerine engel oluyor.
Kordi uçakla vuracak.
Hayır. Hayır.
Kanka daha kontrol edemeden şey oldu. Allah.
Ya bir geçeyim lütfen.
Allah.
Tuğkan
Valaska ile 3 gün konuşmak tamam geç. Ya bak seni geçireceğim diye yine bütün ulan memleketler çöküyor kadın yüzünden ya.
Sonra enterliyorsun.
Sen niye bitirdin lan?
Ne bileyim oğlum ben geziyordum bitti.
Ne oldu Sait? He? Ne oldu? Yemiyor mu lan?
Abi ben senin deler geçerim de yapmıyorum işte.
Fark ettim şu an. Fark ettim yok deler geçer bu arada. Sait siktir git artık amına korum ha. <laughs> Kamyoncu teme üç kase bal sıçtım taşa. Manani manchoni mone. Bak anlaşma isteyen varsa yaparım.
Abi ben istiyorum.
Ne istiyorsun abi? Ne
Bunu derken hiç ben hiç güven vermiyorum.
Ya ben ikinci arabadayım. Allah aşkına ne istiyorsun söyle.
Bundan sonra
İkinci arabadayım daha. Evet. Dinliyorum.
Abi yapma.
Tuğkan bak ben geliyorum ne olur.
tamam geç be öf ne ağladın ya.
Aha.
Eğer olur da bir gün Eightborn açılırsa Saruhan'ı salacaksın tamam mı?
Onur'dan rolleri değişirse.
Ben Saruhan'ı <laughs> çoktan saldım.
Ay tamam geç o zaman. Geç geç tamam geç. Geç tamam hadi geç.
Tamam dur bekle. Ya
Abi beni de saldın niye olurum ya?
Ya yapma yapma işte yapma Mert.
Ya Mert niye insanlara engel oluyorsun?
Lan oğlum.
Zaten geçemiyorduk oğlum, önümüzdeydi.
Lan nereye geçemiyorduk?
Ne olur yapma.
Bitirdim ben ya.
Abla duramadım. Geçtim mi? Geç.
Geçtim.
Ya
<laughs> Ya Raydik benim tüm karakterleri silecek ıtkı.
Ya anlaşma yaptık.
Tuğkan abi bir arkana baksana abi.
Yaptık mı?
Anlaşma yaptık ya.
Tuğkan abi Ciddi ne istiyorsun?
Bırak geçeyim.
Sait. Sait'cim teşekkür ederim.
Ya <laughs>
Bir de kafa şuradan. Al geri.
Allah'ım son oynayacağımız oyun gelsin de Tuğkan delirsin ya.
Götür, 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 Bir şöyle yaptım mı? Aa, bir kendin düş bakayım oradan. Şöyle bir de... Hah. Şöyle bir küçük dokunuş. Aynen Fulya'cığım. Şöyle bir sol.
Beni niye iteliyorsun?
Şöyle bir sağ. Oradan da...
Ben bekliyorum burada ya.
Şişt lan büyük araba gel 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 lan gel lan gel lan buraya gel gel.
Gel lan,
Siktir lan.
Ya nasıl bu kadar itiyor bu kadar az?
Fulle geç. Geç Fulya.
Ya yalan yalan çarpacak.
Geç. Sen de geç.
Ya çarptı, gene çarptı.
Geç Mert sen de gel.
Geçeyim abi.
İkinci arabadayım. İkinci ya.
Geç geç geç. Bak izin veriyorum geç.
Teşekkür ederim. Ya
Koyayım bak arkadan bana sataşan kim o? Kim o Atan?
Atan.
Atan amına koyayım lan senin. Hayırdır lan? Hayırdır?
Abi ben yolumda gidiyordum.
Geç.
Ama ben yine gittim arada ya.
önümde durdun.
Ranecim canım.
Rane'yi de geçelim.
Abla zaten geçemeyeceğiz canım.
Kule geç yol verdim.
Aa, Uçak verdi bana.
Yol geç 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 geç.
Teşekkür ederim.
Geç aynen öyle,
İç içe gidiyoruz ama. Atan ne yapıyorsun?
Dur artık dur.
Atan.
Abla sen o muydun? Ben bilmiyorum ki hangi arabası.
Köfte adam. Yarım saattir aynı arabayla oynuyorum.
Yeter yeter.
Yo yo ben var ya bundan sonrakinde direkt Tuğkan'ı oynayacağım ya. Çekil ya çekil.
Misiko siko metori.
Tukan abi çok zor
Spam kill ya. Harbi spam kill.
Spam kill bu.
Ya Atan sen sal bari ya.
Abi bir dakika ben araba değiştireceğim de bir saniye. Bir dakika ben araba değiştireceğim de bir saniye.
Salayım mı? Salayım mı?
Abi 6 dakikadır.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur,
Öndeki kimse yapmasın bak yalvarırım. Bak yarıya kadar geldim lütfen.
Abim.
Lütfen.
Gel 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 eskort yapıyorum gel. Gel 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 gel.
Bak bu ucunda yapma bak ucunda sakın yap.
Arkadan Mert vurdu. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne olur.
Ben yol veriyordum. İyi niyetimle seni geçirecektim. Mert adilik yaptı. Atan korkudan kendi
Ya Atan satılmış köpek.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana yardımcı ol ya Rabbi ya Resulallah. Sen bana güç ver, kudret ver ya Rabbim.
Koray uçakla
Allah ekber deyip uçmaya başlamışım ileriye doğru.
Oha! Sait geç, Sait geç. Sait Harbiden gel lan.
Harbiden geliyorum. Hadi.
Geç yanımdan. Ben seni arkadan koruyacağım. Önden mi koruyayım?
Gel abi fark etmez.
Tamam.
Ben abi
Uçak var, uçağı var, uçak var.
Aynen az önce yalvarıyordun yalvarıyordun bırak da geçeyim abla diye.
Evet.
Pırtlık gözü ya.
Aksini iddia etmiyorum. Yalvardım.
Fulya'yı koruyayım o zaman. Fulya mi önümdeki? Sait mi?
Evet abi.
Ben. Hayır ya.
Uçağın üstünden atayım dedim.
Hayır ya.
Uçak altından geçsin dojla diye ya.
Ne kadar iyisin Tuğkan.
Var ya.
Ne kadar iyisin Tuğkan. Mert gözünü seveyim ne yapıyorsun ya?
Çok güzel, çok.
Ya Sait
Bu ufaklık sen misin Mert? Ona göre yol vereceğim. Çabuk söyle.
Benim ben ben.
Yok abi,
Ben uçak uçak uçak. Ben bir şey yapmıyorum.
Sait sikerim ha.
Ben.
Fulya sana bugüne kadar her roundda sen varsın diye kaybettik ayarı çekenleri utandır bu map, tamam mı?
Utanacak mısın?
Oo.
Oy, ağır girdi ha. Sen utandır, biz senin için utanırız da be. Hadi. <laughs> Kendi kendine gaza geldi. Ay.
Unutma ki kendini en güçlü sananlar bu hayatta.
Bazen en güçsüzleridir aslında.
Sikerim siz lan, taşak geçmeyin. Gayet mantıklı bir laf o.
Arkayı tutuyorum.